Bugün İbo'yu karşılayacağız. Götü patlak İbo'yu karşılayacağız. Oğlum o değil de benim arabama kan yapmaz değil mi lan İbo götüyle? Nasıl temizleyeceğim ya? Bir gazete mazete bulayım lan, bir gazete koyayım. Ensesi garip arkadaş da geliyor mu? Evet geliyor. Ensesi garip arkadaş geliyor. Kıçıyla ünlü olan arkadaş geliyor.
Efendim Koku.
Ne yapıyorsun Zortam?
İyi kanka, evdeyim oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de çıktım geliyor. Yayında değilim, ben de bir şey soracağım. Sen düğüne git.
Gitmeden geleceksin değil mi?
He.
Mantıklı.
Söyleme yayında falan.
<laughs> Yayında.
Oğlum şey de kayboldu gitti lan. Kandıralı Ferdi bir anda yok oldu lan. 1-2 aydır hiç görmüyorum keşfetimde. Ne oldu lan Kandıralı'ya?
Zirvede olmanın tadını bir kez almıştı. Tam başarmışken, en iyisi olduğunu herkese göstermişken onun pabucunu dama attıracak bir yeni yetme çıkmıştı piyasaya.
Bok akan mahalleye geldik, Sefaköy. Bu Sefaköy'e girdim, bana bir şeyler basıyor böyle ya. Avrupa yakasının göt deliği bura. Samet ablam hoş geldin.
Ablam hoş buldum.
Sefaköy çok güzel bir yer ama. Ben buraya geldim huzur doluyorum.
Güvenli hissettiriyor.
Aynen. İbo'ya ne yedirek ya?
Acı acı yedirelim.
<laughs> Full acı baharatı dayak mı lan şu lavuğa?
Aa,
Kan revan olur sizinle. Nerede okudun sen ortaokulu?
Haya Sebati Tuncay.
Lise?
Onu söyleme.
Niye saklı senin lisen?
Video var, onu bulmaya çalışıyorlar.
Bulurlar ki.
Yarram bulurlar.
Küçük asker.
Yerinde duramıyor acı.
Asla durmaz kanka. Sabah 6'da uyanır, gece 12'ye 1'e kadar yerinde durmuyor. Geçen rafta nasıl ektik?
<laughs> Başta da şey yazmış ha. Saat 5'te arkadaşlarım gelecek.
<laughs> Yüzü düşmüş, oynayamamış falan.
Eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur. Az dokunur, çok dokunur ama dokunur.
Kazandırmaz ya o kadar.
Şu M5'i bir kovalayayım.
Büyüğün geldi, kalk oradan.
Yolumuz bayağı uzadı.
O sırada İbo bavula oturmuş bekliyor amına. <laughs> Şu uçağa ölmeden bin ama.
Bineceğim.
Allah bir gün nasip ederse ölmeden Türk Hava Yolları'na binmek istiyoruz. Hayalimiz bu.
Evet, Türk Hava Yolları Speed'in bavulunu unutmuş. Onu ben de gördüm.
Everybody on the flight got their bags but us, bro.
Neredesin? Park mı ediyorsunuz? Uçağa mı? Çık bir tur atak biz.
Nereye gideceksiniz?
Gelen yolcu bir tane arkadaş, hasta bir arkadaş geliyor. Hastamız var dedim polise. <laughs>
Ne yaptın? Ya sikeceğim amına koyayım. Neyi park ediyorsunuz?
Ya bavulu almasın, biz alırız. Neyi var içinde amına? İki donu alacağız.
O da kanlı don.
Şu bagajı açayım yalandan. Bagaj açık dursun.
Aha. Aç ya, yerleşiyormuş gibi oyalanma işte. Kaputu aç, arıza yaptı diyelim. La neredesin oğlum, ceza yiyeceğiz. Bavulu bekliyormuş. At bir tur daha at. Amına koyayım senin bavulunun ya.
Oğlum hava bir anda karardı la.
Hain başkan ne ya?
GS bestesi. Bu mu GS bestesi?
Çık artık çık. Ya İbo neredesin oğlum? Hadi la, 5 tur attık ya.
Bir sigara içelim zaten.
Vay İbom vay.
Hemen aldım aldım diyor.
Oğlum dur, Samet yokken şu şarkı açına bir dinleyeyim lan.
Benim adım Samiş. Bal ararım karış karış. Dostlarım Gugu İbo Meta. Beni sikin bar.
Ne oldu?
Piyasa mı yapıyorsun?
<laughs>
Amına koydum.
Oradan bir dinleyeyim. Tamam kapattım tamam. Amına kodumun duydu. Anten kulaklı duydu.
Vay. Atom söyleyecektim de kıyamadım sana.
Sakın. Ben çok seviyorum ama dayanamam, yerim bak.
Tamam söylüyorum bir tane.
Ya biraz söyleme vallahi gece amına sıçar ortalığa.
Yok hiçbir şey. <laughs>
İstersen ye, ben hazırlık yaptım evde.
Korkutma beni.
Muşamba sermiş her yere. <laughs>
Sen bunun bardak koleksiyonunu biliyor musun odadaki?
Yo.
Şarap bardakları, rakılar, viskiler.
Hacı Ahmet görmüyor mu onları?
İllallah etmiş adam artık. <laughs> Yücel aradı beni ne zaman geliyorsun diye. Engelledim.
Ben ortasını al bakayım nasıl alacak.
Dilinle şey yapacağım böyle. Dilinle ittireceksin ortasına.
Oğlum bunun dişleri ayrık ya. Şunu <laughs> alıveriyor lan.
Masum'u görebilir miyiz diyor. Göstersene.
Birazdan sizlerle.
Ahmet niye gitmedin göstermeye? Arasaydın bari.
Benim de götümde sorun olsa abine gitmem yani.
Yeni Oğlum Hipokrat yemini ediyorlar öyle şeyler söyleme.
Ya sana anlatırsa?
Kendi aramızda makara yapar yine.
Ya sen arayıp da bu İbo'da bir göt var.
Yapmam. <laughs> Bir arayayım abi, sorayım mı?
Müsait midir?
Müsaittir ya.
Ara.
Direkt desene İbo'nun götü kanıyor abi de.
Ne yapıyorsun abi? İbo'da büyük sıkıntı var da sana bir danışalım dedi. İbo <laughs> utancından arayamamış seni. Şimdi bu İbo kardeşimiz büyük tuvaleti için tuvalete gidiyor abi. Orada kırmızı bir şey görüyor. Ama şey diyor, şeyden korkuyor İbo'da. İşte şimdi abini anlatarsam ondan sonra seni arayıp güler mi benim götüme falan diyor. Tamam abi arayacak seni.
Ben mesela Viagra'ya falan inanmıyorum kardeşim.
Ben de inanmıyorum.
Yani kullanmam.
Kanka işiyor. Dimdik oluyor işte. İnmiyor.
Viagra'yı erkekler mi kullanıyor?
He.
Hayır ya. Karidesin de kullandığı bir şey vardı. Karidesin içinde var. 3T sürekli karides yediriyordu kızlara.
2 kilo jumbo karides aldım arkadaşlar. 2 kilo kızlara.
İbo sen şeyi biliyor musun? Balayının isim mucidi kim?
Kim?
Yanında oturuyor.
Vallahi. Ha.
<laughs>
Honeymoon.
Oğlum fena sıcak bastı lan. Boncuk boncuk terlemeye başladı.
Ben sihirbazım. Şimdi suyu ayran yapacağım. İzle. <laughs> Milattan önce yaşasaydım var ya İbo bana sihirbaz derlerdi.
Mucit bu. Mucit valla.
Ortam özür diliyorlar.
Perma mı gittiler?
Perma direkt. 50 sabah açar ya.
Yok 500 sabahda açmam.
500'e domalarak açarsın bana. <laughs> Benim için en sağlıklı şey sudur. Oha diyorsun da boyun 1.90.
Sen yarrak 1.90.
Gel ölçecek şurada.
Gel.
Kaç senin boyun?
1.90.
Ortamı da ölçelim mi?
Ben biliyorum, gerek yok.
Şarkısında ben bir onum diyordu biyografi kısmında.
60 daha ekle.
1.70. Overthink yapıyor lavuk. Çakır Bey hoş geldiniz.
Vay.
Vay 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 vay.
Nasılsınız?
Terliğim biraz ondandır. Allah Allah.
Haftada kaç gün içiyorsun?
Geçen tatile gittiğimde yalan yok. 11 günün 10 günü içtim, son günü de yola çıkıyorum diye içmedim.
Emrah beni getirdi ya. Günah yerine getirdi.
İstanbul'a bak, adım atar atmaz soktu beni yine.
Bir de akşam şirin evlere götürür bu.
Bir gece sen de böyle içtik çeviriyordu falan.
Neyi çeviriyordu?
Ya bilgisayarda çarş çeviriyorduk.
Dedim yoksa ağzımıza alma.
Ne geçti? İbo'nun bir hastalığı vardı, o yüzden geldi İstanbul'a.
Geçmiş olsun.
Götü kanıyor götü.
Ha.
Damlatıyor çıp çıp.
Direkt tekleyeceğim şimdi.
La lisedeki fotoğraflarımızı niye görsünler aman aman videolarımızı ya?
Siz liseden tanışıyorsunuz değil mi abi? Ya.
Hepsinde yayan orospu çocuğu Özgür.
Esat bul oğlum Özgür'ü.
Sırbistan'a gitti. Kumara düştü. Mafyalara bulaştı amına koyayım. Sırbistan mafyalarından kaçıyordu. 2 yıl haber alamadı. O çocuk işte bizim bütün fotoğrafları liseden şeyleri yayan. Çete gelmiş.
Bana da borcu var amına koyayım.
Çetten kaçmış bir de.
O çete gelmiş bir de o kaçak adam.
Tabii tabii fotoğrafları o yaydı.
O kadar uğraşın arasında geliyor foto atıyor.
Ecrin diye biri sana bekar mı diyor, yakışıklı bekar mı diyor. Sen bir kız.
Evli evli Ecrin.
Evli adam.
Ecrin diyor ki boşanma ihtimali var mı diyor. Üzüldü Ecrin.
O yollardan çok geçti bir
Samet geçtim o yollarda.
Bak yanında bir orospu oturuyor.
Biz az Türk'üz ya bak.
Yo.
Samet'te bu yok işte. Bak bende de var.
Bana bak.
Bir rahat bak.
Gel bakayım.
Şimdi kafa tasçılık nasıl yapılır?
Yok lan sen. Az, çok az. Aa, var lan bunda.
Dur bakayım.
Lan mal mısın ben?
Neye bakıyor?
Orada bir kemik var. Gel bak bana.
Türk'üm lan.
Bak şurada.
Dur bakayım. Yes.
Biliyordum senin gavur olduğunu.
Olacağı belli
Bu kesin isyancı piçlerden biri.
Ama sende hafif bir orospuluk var ya.
Var, var. <laughs> Bak Kemal diyor.
Çalışıyorlar.
Yeni ekip kuralım beyler bir rakı masasında.
Aylık atılan yalan amına. <laughs>
Masayı ben kurayım, sen de bana rakı borcunu ödemiş ol. Rakıyı da ben ısmarlayayım.
Kemal senin eve hayatta girmez söyleyeyim.
Zaten.
Kemal'e desen bugüne kadar hangi semte gitmez Sefaköy'de. <laughs> Aga uzağım ya, yoksa gelirdim vallahi. Yalan geldi. <laughs> Harbi buradan sonra ne yapacağız lan?
Ya. Balık tutmaya.
Sopa var mı?
Sopanı amına koydum, döveceğim mi balığı?
Bugüne kadar kimin konserine gittin sen? Kime gitti?
50 tane
Berkay.
Yazıklar olsun. Hiç böyle tanımazdım seni.
Siz Samet'in Berkay'la hikayesini biliyorsunuz.
Yok.
bana sarmıştı orası çocuğu işte.
Nasıl sardı lan?
Bu telefona bakıyordu o sırada. Şarkıyı bitirdi böyle yaptı. Ne var ya telefonda bu kadar diye böyle.
1000 kişi izliyor orası çocuğu. Bana mı sardın orada amına koyayım?
Samet deyince amına koyayım ödü koptu abi.
Hangi alacaklı geldi?
Borçlarımı alayım abi.
<laughs> Hangi tefeci geldi acaba?
İzmir olacak öyle. Samet'in zirve noktalarından biridir abi. Yukarıda lojadayız. Aşağıya leblebi atıyoruz.
Ben gözünü seveyim.
Kızlara mı? Kızlara mı? Kızlara mı? Hiç öyle düşürdünüz mü leblebi atarak?
Antep fıstığına gelen oldu ya.
Leblebi atınca bakmıyorlar, Antep fıstığı atınca bakıyor.
Mekana gidiyorsam mekanın hocasını kesinlikle kapatıyorum.
Leblebi atmak için mi kapatıyorsun?
He.
O mamayla...
Bardak.
Aha kedi fırlattı.
Aha, nazar kırıldı.
Nazar nazar.
Vallahi kedi kırdı lan.
Nazar.
Ha kedi kırıyor. Allah.
La kedi.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Sirtek yapıyoruz. <laughs>
<laughs>
Gelmek Allah'ım.
Çok tatlı lan.
Lan bu ne lan, bu ne lan? Gel bakayım lan.
Atlama lan.
Gel bakayım lan.
Zülfü Livaneli dinleyen mekan mı kaldı be?
Zülfü Livaneli herkes bilmez, sen biliyor musun? Bilmez ki, bu Berkay dinler anca.
Merhaba.
Bu Berkay dinler.
Berkaycı bu.
Çek telefonu.
Herkes baktı mı sana Berkay öyle deyince?
Ama baktı amına kodumun orospu çocuğu ya, 1000 tane insan izliyor. Ya beni mi seçtin ya arada?
En önde mi oturuyorduk?
Yok, ortada bir yerdeydik amına koyayım.
Allah Allah.
Leblebi atıyordu Berkay öyle.
Ya böyle dümdüz beni göster.
Orta sahne şurası.
Ya kardeşim dedi, sen dedi ne yapıyorsun ya dedi.
Bir yudum alkolden aldı böyle yaptı. Ya sen de ne yapıyorsun ya dedi.
Bana laf sokuyor. Ama yaptı orospu çocukluğu.
Ayıp yaptı.
Ayıp yaptı yani.
Ondan sonra gittin mi hiç o mekana?
Yok bir daha Berkay'a gitmedim. La oğlum.
Ne yaptın lan o falan?
Çok içtin. Amına koydum. Çok içtin lan.
Bunlar fena sarhoş oldu.
Sen ne olmuşsun biliyor musun?
Ben bineceğim Çakır'a.
Sen olmuşsun. Sen evlenmekten başka çare yok.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kim yazdı lan bunu? Vay amına kodum Samet'i. Sik beni. Vay göt. Hı, oldu. Hoş geldiniz.
Oo buz gibi, kapat şu klimayı.
Çakır mıydı?
Taksiye bindi o.
Taksiye ne gitti?
<laughs> Taksi amına, aynen taksi. Gitti de inanacak.
Ya sür hadi sür amına koyayım ya.
Direkt.
Yok bu etmeyelim, ben eve gideceğim. Bu amına koyduğumun Greta Thunberg mıydı neydi bu? Haklıydı o kız.
Ya bu PKK'lı siktir et orospuyu.
Nereden bulmuş PKK'yı amına koyayım?
İşte.
Ya bırak şunu.
Al şunu.
Ya bırak, taş gri mi?
Amına sikerim senin.
Ya bırak, taş gri değil mi?
Alma şunu. Amına koyayım.
Kavga var içeride. Aa! <laughs> Kavga var kavga. Sallana sallana geliyor ki sarhoş amına koyayım ya. Kim kazandı?
Ortaam. Kasiyerin yanında tehdit ediyor böyle, kafayı yersin diye.
Şöyle şöyle yapıyordun en son.
Sana yakma diyorsa yakma, ver çak.
Sen de yakmayacaksın. Adam arabada sigara içmiyor.
Çakma versene amına koydum ben.
Sen niye içiyorsun? Adamın kendisi içmiyor.
Yak vermeyin bu.
Çakma ver lan.
Bırak arabayı yakarsın sen. Al sigara ağzına.
Ver çakma.
Al sigara ağzına.
Versene.
<laughs> Çıldırdı amına koyayım. <laughs> Azman ya azman. Yarram.
Yavaş amına koydum yavaş.
Ya ortaam bir sus, kafan 1 milyon zaten, her şeye cevap veriyorsun. <laughs>
Çocuğu sikerim abi. Basur basur desene sikerim bunu.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bozmadım aralarını. Gözetmedim.
Ortaam şu an şey gibiyiz ha, maskeli beşlerdeki Kamil'le Tezcan gibiyiz. <laughs>
Aa, köpekler arabaya saldırıyor.
Hoş.
<laughs> Lan elinde kapıyordu lan.
Seni şöyle tutup camdan çekti, ne kopardı. <laughs> Bu ne yapıyor la bu deli?
Çıkma yolu.
Hızır hızır.
Sefaköy ya. Ananı sikim, medeniyetin beşiği.
Çorba içecek. He.
Çorba içelim.
Gidiyorum çorbacıya. İbo şimdi çorba içmeyeceğim sıcak sıcak.
Ya kanka nereden çıkardınız şu çorbayı? Popüler kültürün kölesi olmuşsun ya.
Vallahi ya.
Çorba popüler kültür mü? Amına kodum yani.
Alkolden sonra çorba.
Bu altı üstü çorba yani.
Akşamdan beri yemek yiyor zamana koyayım ya.
Yarrağımı ye o zaman.
Helal lan Samet, iyi konuştun.
Tamam Özcan abiye diyeceğim, yarrağını ver abi buna içsin diyeceğim.
De lan. Desene iyi bu Allah aşkına.
Tamam vallahi derim, rezil
Tamam.
Demezsen orospu çocuğusun
ederim sizi orada.
<laughs>
desene.
Tamam.
İbo iyi ki geldin lan İstanbul'a.
Reis nasılsın?
Neyse bak çok yapıyorsun.
Korkun
Ama çok yakışıklısın.
Yemekten yeni kalktım dur.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bu ikisi içti sarhoş Özcan abi, haberin olsun, ben içmedim. Bunlar sarhoş, ona göre he de geç bunları.
Amına koydum. <laughs> Ne la beni dövecek gibi bakıyorsun amına koydum.
Abinden döver de sever de.
Kanıma dokunuyor abi.
<laughs> Oksijen mesela insanı 60-80 yıl arası öldüren bir...
Evet. Zehirli bir gaz.
Soluma o zaman amına koydum ben. Hiç soluma ölümsüz ol.
Nefesini tutsan şu an ömrüm 3 yıl uzar.
Öyle de. Evet. İstiyorsan tut.
Ara ara tut nefesini.
Hani sen şey diyecektin.
Nasıl soracağım?
Yarrağını yiyeceğim. Ne oldu? <laughs> Demesi orospu çocuğusun dedin.
Sor tam benim için. İnkar edeceğim.
O pozu vereyim mi?
Evet.
Bak uçak ne güzel gidiyor Gugu. Bir de şundan korkuyorsun ha.
Vallahi şundan korkulur mu ya? Balayından önce hem dene. Mesela orada rezil olmaktansa ne yapacağım mesela balayında yurt dışına giderken?
Bağıracağım habire türbülanslarda.
İlk defa uçağa bineceksin. Kızın yanında
Evlenmişiz artık. Boşanılmaz o saatten sonra.
Uçak şöyle oldu ama var ya Gugu böyle.
<laughs>
o rezilliği bizde yaşa.
Dalga geçersiniz. Ben sizi yaşamak istemiyorum. Ya habire anlatırsınız. Hatta videomu çeker bu böyle gizli gizli.
Oğlum anlatabileceğimiz ne yapacaksın ki yani?
Ne yapayım?
Gidip pilotun kapısına dayanacağım. İndir beni diye.
Durdurun uçağı, iniyoruz.
Hepinizi ayrı ayrı seviyoruz. Gugucan'a hep destek, tam destek.
<laughs> Eyvallah.
Adam gibi adamdır.
Allah'a emanet, kolay gelsin.
Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz ustam.
İyi ki varsınız.
Eyvallah, sen de iyi ki varsın.
İbo benim çakmak sende mi?
Seni çakmak yok.
Bak bakayım bir. Ceplere bir bak.
Yok.
Bak.
Ya yok.
Bak yapıyor de.
Ya
Neyse bu saatten sonra senin çakmak benim çakmak. Daha giriyoruz mu?
Giriyoruz, domalıyor.
100 var. Bak 100 var.
Sonuncu domalıyor taş kasabın önünde.
Kanka artık domalmayalım amına kodumun yerinde ya.
Tamam başka bir şey söyle, ne yapalım?
Tamam.
Götümüzü siktirelim ama domalmayalım artık ya.
Tamam dur.
Domalmak istemiyorum ya amına koyayım. Fotoğraf çekin.
He.